Arkadaşlar, ben Cansu Hoca. iki yüz kırk birinci sayfada yedinci soru ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci soruda K bir gerçek sayı, e, bu şekilde denklem verilmiş. Denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş. Buna göre K kaçtır diye bize soruluyor. Şimdi, e, burada ilk başta biz denklemimizi bir düzenlememiz gerekiyor. Düzgün bir şekilde yazalım. Şimdi x kare dedik. Burada hep x parantezine alacağız. Diğerlerinin o zaman bir eksi parantezine alayım. İçine yazacağım. x bir eksi iki x iki. Burası artı olmuş oldu. Eksiyle çarparsam burasının eksi olabilmesi için. Artı altı x olduğu için eksi ile eksiyi çarparsam artı olurdu. altı dedim. X de en son dışına yazdım. Artı iki tane x bir k eşitmiş sıfıra. Şimdi e, burada kökler x bir ve x ikiymiş. Kökler toplam, toplamları eksi b bölü a'ya eşitti. O da e, a'yı, b'yi, c'yi yazalım biz burada. A dediğimiz x karenin önündeki, e, b dediğimiz ifade e, her zaman x'in önündeki ifadeydi. C dediğimiz ifade de sadece e, yani x'siz olan ifadeydi. Burada x bir dediği şey ile karıştırmayalım. Normal bildiğiniz x ifadesi yok dikkat ederseniz burada. O zaman bu c'dir dedim. Şimdi kökler toplamları eksi b bölü a ise eksiyi yazdım. B dediğim şey burada eksi b şeklinde şu şekilde olmuş oluyor. O zaman eksi ile eksi artık burası artı olmuş oldu. Bunu aynen yazarım. E, paydadaki de ne? E, bir. Onu e, paydadaki biri yazmamıza gerek yok. E, bunu bu şekilde bıraktım. Kökler çarpımları peki nedir? Bir de ona bakalım. x bir çarpı x iki c bölü a ile bulunuyordu. C burada e, iki x bir k'dır. A dediğimiz şey de burada birdir. E, buradan bu gelecek. E, benden k'yı soruyor e, burada. E, bunu eşitlememiz gerekiyor. Gidenler varsa götürelim. x bir ile bu gitti. x iki dediğim ifade burada iki tane k'ya eşit ee, gelecek burada. Burada gidenler varsa götürelim. Ee, bu ifade buna eşit gelecek. x birler burada gidiyor. Ee, x iki var burada. iki tane x iki var. Ee, bundan bunu çıkartırsam x iki kalacak bu tarafta. Ee, eksi altıyı da karşı tarafa atarsam artı altı olarak gelecek. Bu da buna eşit. Burada götürüp yerine yazarsak k bakalım kaç geliyor. x iki altıymış. O zaman k dediğim şey üç olmak zorunda. iki ile üçün çarpımı altıdır çünkü. Benden k'yı sormuştu. O zaman cevabımız Ceyhan gelecektir.
Çözümünde de gördüğünüz gibi. sekizinci soruya bakalım. sekizinci soruda e, bu denklemin kökleri verilmiş. E, kökler e, x bir eşittir üç tane x ikiye eşittir demiş. E, biz bunun köklerini yazalım. E, burada x e, karenin önündeki her zaman e, a harfiydi. A harfiydi. E, x'in önündeki b harfiydi. E, diğer kalan da c harfiydi. Şimdi kökler toplamları neye eşitti? Bir onu yazalım. Kökler toplamları eksi b bölü a'ydı. O zaman burada e, artı on iki bölü birden artı on iki gelecek. Kökler çarpımları neye eşitti? C bölü a'ya, yani eksi n artı üç bölü bire. biri yazmıyorum yukarıdaki olduğu gibi. Ee, bir de bana ayrıyetten şöyle bir e, denklem verilmiş. x bir yerine üç tane x iki yazabilirsin demiş. O zaman şu denklemde yerine yazarsam x bir yerine üç tane x iki yazdım. Bir de x iki var yanında. Bunlar, bunların toplamları on iki eşitmiş. O zaman e, bir tane burada x iki var, üç tane x iki var, dört tane x iki eşittir on iki gelecek. x iki dediğim ifade buradan üç geliyor. E, burada denklemde yerine yazacak olursak biz neyi bulmamız istenmiş? E, şurada denklemde yerine yazıyorum. x iki burada üçe eşit. üç ile üçün çarpımı, yani x bir dediğim ifade o zaman dokuza eşit. Burada yerine yazdım. x bir yerine dokuz yazdım. x iki yerine de üç yazdım. dokuz ile üçün çarpımı eşittir. Eksi n artı üçe. Burada, burada dokuz ile üçün çarpımı yirmi yedidir. E, artı üç karşı tarafa eksi üç olarak, eksi üç olarak gelir. Eksi n o zaman burada yirmi dörde eşit. Eksi n. N dediğim ifade eksi yirmi dörde eşit gelecektir. Benden yirmi dördü, benden neyi sormuştu? O zaman eksi yirmi dört gelecektir. Sonuçta da gördüğünüz gibi. Dokuzuncu soru ile devam edelim. K bir pozitif gerçek sayı. Denklemimiz bu şekilde verilmiş. Denklemin kökleri A ve B'dir. A dediğim burada iki tane B'ye eşitmiş. Benden K'yı istiyor. Şimdi bu denklemde A eşittir iki B şeklinde verildiği için bunun üzerinden de gidebilirsiniz. Denklemin köklerini, toplamlarını ve çarpımlarını da bulabilirsiniz. Onun üzerinden de gidebiliriz. Bu şekilde ayrı ayrı olabilir. Denklemin çözümü de şu şekilde gitmiş. A eşittir iki B verildiği için bunun üzerinden gitmiş. Dedim ki ben burada ben kökler çarpımlarını burada sadece kullanabilirim. O yüzden her tarafı bir sayı ile çarpayım dedim. E, ne ile çarpayım diye düşündüm. A çarpı B'yi ben burada biliyorum. Kökler toplamları A ile B'ymiş. Bir de kökler çarpımlarını A ile B'nin çarpımını bulabilirim. O zaman dedim burada A ve B olduğunu gördüğüm için her tarafı ben burada A ile çarpsam dedim.
A, e, A. Burada iki tane A çarpı B olmuş oldu. Sırf A çarpı B'yi kullanabilmek için bunu yap, e, yapacağım. Şimdi kökler toplamları bu denklem içinde kökler çarpımları ne ona bir bakalım. E, kökler toplamları eksi B bölü A'ydı. O zaman iki K artı üç gelecek. Kökler çarpımları da burada sekizdir. E, burada yerine yazarsak biz bunu gelin yerine yazalım. A çarpı B dediğim burada sekiz. A kareyi ben burada bilmiyorum. A kare eşittir o zaman iki çarpı sekizden on altı. A dediğim sayı buradan dört gelecek. A dediğim sayı buradan dört gelecekse A ile neyi çarparsam sekiz yapar. B dediğim sayı o zaman iki gelecektir buradan. Burada götürüp yerine de yazabiliriz o zaman. A ile B'nin toplamları burada dört artı iki eşittir iki K artı üç gelecek. Denklemde şurada yerine yazdım. Buradan düzenlediğimiz zaman K'yı bulabiliriz. altıdan üçü çıkartırsam üç gelecek. üç eşittir iki K. K buradan üç bölü iki gelecek. K eşittir üç bölü iki. Benden K'yı sorduğu için cevabımız üç bölü iki olacaktır. Gördüğünüz gibi. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda denklem bu şekilde verilmiş. Denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş bu şekilde. N kaçtır? Biraz önceki soruda yaptığımız gibi yapmamız gerekiyor. Burada ben kökler toplamlarını bulabilmek için her zaman denklemi ilk başta düzenlemem gerekiyor. X kare eksi parantezini alacak olursam ben burada iki artı m, x'i de her zaman en son yazıyorduk parantezin dışında. Artı dokuz eşitmiş sıfıra. Şimdi kökler toplamları ve kökler çarpımlarını bulabilmek için x bir artı x iki ve x bir çarpı x ikiyi bulabilmek için burada her zaman x'in önündeki burada, x'in önündeki burada b idi. Burası c idi. Bunun önündeki bir de a idi. Kökler toplamları eksi b bölü a idi. Başında da eksi var. O zaman artı yaptı. iki artı m oldu bölü bir. Bölü biri yazmadım. Kökler çarpımları dokuz bölü birden dokuz oldu. C bölü A'da. Şimdi burada bana şunu bir daha yazayım. X'in şey, x ikinin karesi verilmiş. Diyorum ki ben bunun her tarafını ben x iki ile çarpsam burada yanına x bir, her iki tarafı da x iki ile çarptım. x iki ile çarptım. Ee, şu şekilde burada gördüğünüz gibi x bir ile x ikinin çarpımı geldi. O zaman x bir ile x ikinin çarpımının yerine ben burada ne yazarım? dokuz yazarım. Ee, burada x ikinin iki ile de biri toplarsan üç gelecektir. yirmi yedi eşittir x ikinin kübü. Burada x iki dediğim ifade üç gelecek. Götürüp burada yerine yazarsam x iki dediğim üç ise demek ki x bir dediğim ifade de üçmüş. Çünkü üç ile üçün çarpımı dokuzdur. Şurada yerine yazarsam ben burada ben burada bulabilirim. Burada denklemde yerine yazacak olursam x bir ile x ikinin toplamı üç artı üç eşittir iki artı m. altı eşittir iki artı m. M buradan eşittir dört gelecektir. Benden zaten e, burada yanlış yazmış. N değil m kaçtır diye sorması lazım. Dikkat ederseniz hiç n'li bir ifade yok burada. M eşittir dörttür. Gördüğünüz gibi cevapta da. Ee, sıra sizde sorusunu kendiniz yapıyorsunuz. Ee, biraz önceki sorunun benzeri. Ya burada e, her tarafı x iki ve x iki ile çarpmanız gerekiyor. Bu şekilde deneyebilirsiniz. on birinci soru ile devam edelim. on birinci soruda denklemin kökleri m ve n şeklinde verilmiş. Ee, benden bu ifadenin değerini istiyor. Şimdi M ve N bu denklemin kökleri ise bu denklemi her zaman sağlaması gerekiyor dedim. O zaman bu denklemde bu denklemde yerine bir yazayım dedim. O zaman m kare e, buradan artı üç tane m eksi beş eşittir sıfır gelecektir. M kare yerine ben ne yazabilirim ona bakmam gerekiyor. Eksi üç m artı beş yazabilirim dedim. E, bu bir dursun dedim. E, o zaman ben şu denklemde bir yerine yazmayı deneyeyim diyorum. Bana verilen şu denklemde m kare gördüğüm yere, yani m kare eksi üç n artı beş yerine m karede yerine ne yazayım dedim. Şunun yerine eksi üç m artı beş yazayım diye düşündüm. Daha sonrasında e, eksi üç tane n artı beş var. Düzenlediğim zaman burada beş ile beşi toplarsak biz burada on geldi. Eksi üç parantezine alırsam da m artı n gelmiş oldu. M ile n'nin toplamını ben bu denklemde biliyorum. İlk denklemde m ile n benim kökümse eğer köklerin toplamlarını ve köklerin çarpımlarını ben bulabilirdim. Kökler toplamları neydi? Eksi b bölü a'ydı. O zaman e, burası artı üç, başında da eksi var formülün. Eksi b bölü a'dan. Eksi üç bölü birden eksi üç gelecektir. Kökler çarpımları ne? Eksi beş gelecek. Yani c bölü a eksi beş bölü birden eksi beş gelecek. Kökler toplamları dikkat ederseniz m ile n'nin toplamı neye eşitmiş burada? Eksi üçe eşitmiş. Eksi üç ile eksi üçü toplarsam artı dokuz olacak. Cevabımız on dokuz gelecektir burada. Gördüğünüz gibi.
on ikinci soru ile devam edelim. Ee, M kare artı altı M çarpı N eksi iki N kare eşittir sıfır olduğuna göre M'nin N türünden alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruluyor burada bize. Bu denklemde e, m kare gördüğümüz yerleri x gibi düşünürsek biz her zaman mesela şu şekilde alıyorduk e, denklemlerimizi: x kare eksi dört tane x e, artı atıyorum beş. Bu şekilde alıyorduk denklemlerimizi. Yani x'ler burada, x kareler her zaman e, burada e, bizim bilinmeyenimizdi. M kareni ben buradan bilinmeyen olarak düşünürsem yerlerini değiştirmem gerekecek. M kare artı altı tane n m eksi iki n kare eşittir sıfır. Buradaki m dediğimiz ifade bilinmeyen, altı n dediğimiz ifade burada bizim b harfimize eşit. O zaman burada burası da c harfine eşitti. Eğer ben bunun köklerini m olarak kabul edeceksem m bir ile m ikinin toplamı ve m bir ile m ikinin çarpımına bakmam gerekiyor. M bir ile M ikinin toplamı burada ne eşit? Eksi b bölü a'dan. B dediğimiz bu. Başında da formülün eksi var. Eksi altı n'ye eşit o zaman. Ee, benden m'nin n türünden alabileceği değerler toplamını istemiş. Yani çarpımlarını falan istememiş. Çarpımları da burada eksi iki n kareye eşittir. Ee, benden değerler toplamını istediği için cevabımız burada eksi altı n gelecektir. Gördüğünüz gibi. Sıra sizde sorusunu kendiniz yapıyorsunuz. E, simetrik köklere geçiyoruz. E, A elemanı da R e, olmak üzere ikinci dereceden bir denklemin köklerinden biri A ise diğeri eksi A'dır. Simetrik. Yani mesela atıyorum bir kökü iki ise diğer simetrik kökü de nedir? Eksi ikidir. Atıyorum mesela eksi üç ise bir kökü, simetrik kökü de nedir? üçtür. Çünkü kökler toplamları burada sıfırlayacak. Yani eksi üç ile artı üçün toplamı sıfır olduğu için kökler toplamları dediğim x bir ile x iki dediğim ifade demek ki sıfır olması gerekiyormuş. O zaman e, denklemimizi şu şekilde yazarsam kökler toplamları ve kökler çarpımları diyorduk. Kökler toplamları diye bir şey hiçbir şekilde olmayacak. Burası her türlü sıfır gelmesi gerekiyor. O zaman x ifade olacak mı? Hayır, olmayacak. Yani e, bu şekilde yazılacak. E, bunu da sıfıra eşitliyoruz. Bunu da sıfıra eşitliyoruz. O zaman x eksi a dediğim ifade sıfıra eşitse x eşittir a gelecek. X e, artı a eşittir sıfır gelecekse x dediğim ifade eksi a gelecek. Yani bir artılısı bir eksilisi olmuş olacak.
E, ikinci dereceden e, bir denklemin kökler, kökleri eğer simetrikse kökler toplamı sıfırdır. Biraz önce anlatmıştım. Kökler toplamım o zaman benim. Biri eksi a, biri artı a gelecekse eğer bunlar birbirlerini topladığında sıfır yapacak. Yani cevabımız sıfır olacak. on üçüncü soruya bakalım. Köklerinden biri eksi bir bölü üç olan simetrik köklere sahip ikinci dereceden bir denklem verilmiş bana bu şekilde. Ben benden m ile n'nin toplamı isteniyor. Şimdi köklerinden biri eksi bir bölü üç ise diğer kökü de artı bir bölü üçtür. Yani şu şekilde yazılır. Bununla bunun çarpımıdır. Biraz önceki dikkatte olduğu gibi. Bunların sonuçları sıfır olacak. İki kare farkı şeklinde gelecekti bunlar. O zaman x kare e, burası bir eksisi bir artılısıysa eğer bir bölü üçün de karesini alıyordum. X'in de karesini alıyordum. Eksiyle de artının çarpımı eksiydi. Bu sıfıra eşitti. Daha güzel yazacak olursam x kare eksi birin karesi ve üçün karesini aldığın için x kare eksi bir bölü dokuz eşittir sıfır gelecektir. Bu ifade buna benziyor mu? Benzemiyorsa da benzetmemiz gerekiyor. Gelin beraber yapalım. E, baktığımız zaman bu ifade x kare evet benziyor. Eksi mx. Hiçbir zaman x'li ifade olmayacaktı. O zaman m dediğim ifade burada ne olursa olsun her zaman sıfır gelecek. Eksi m de sıfır eşit. M de sıfır eşit. Ee, eksi n dediğim ifade eksi bir bölü dokuza eşit. Eksi n dediğim ifade eksi bir bölü dokuza eşit. Eksiler ikisinde de olduğu için artı oldu. N dediğim ifade bir bölü dokuza eşitmiş demek ki dedim. M dediğim ifade de sıfıra eşitti. İkisini topladığım zaman cevabımız buradan bir bölü dokuz gelecektir. Gördüğünüz gibi. Sıra sizde sorusunu kendiniz yapıyorsunuz. Biz dersi burada bitiriyoruz.